Seçim programımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz AK Parti Beşiktaş Belediye Başkan Adayı Zeynel Abidin Okul. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bizleri izleyen tüm izleyicilere de sevgi ve selamlarımı sunuyorum.
Hoş geldiniz tekrar. Çok yoğun günler yaşıyorsunuz. Artık seçime sayılı günler kaldı ve bu yıl ilk kez adaylığınızı koydunuz.
Evet.
Öncelikle sizi tanıyarak başlayalım mı?
Evet, gerçekten çok yoğun günler geçiriyoruz. Artık sayılı günler kaldı seçime. Her gün halkımızın arasındayız. Teşkilatımızla beraber. Kendimi kısaca tanıtmak istersem ben Beşiktaş doğumlu. Çok uzun yıllar önce Beşiktaş'a yerleşmiş bir ailenin dördüncü kuşak temsilcisi olarak bulunuyorum. Tüm eğitim hayatım, tüm yaşantım Beşiktaş'ta geçti. Öncelikle lise yıllarında Kabataş Erkek Lisesi'nden bahsedeyim. Beşiktaş'ımızın gerçekten çok marka okulları var. Bunlardan biri de Kabataş Erkek Lisesi. Daha sonra Yıldız Teknik Üniversitesi'nden inşaat mühendisi olarak mezun oldum. Tüm yaşantım, hayatım Beşiktaş'ta geçti. Evliyim. Ticaretle uğraşıyorum. 3 çocuk babasıyım.
Allah bağışlasın.
Sağ olun, sağ olun.
Şimdi dört kuşak Beşiktaşlıyım dediniz. Onun için Beşiktaş'ın da tüm sorunlarını, neler gerekiyor, neler gerekmiyor, bu arada çözülenler neler gayet iyi biliyorsunuzdur orada yaşadığınız için.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok yüksek bir oy oranı var biliyorsunuz Beşiktaş'ta.
Evet.
Siz seçilirseniz eğer buradan Beşiktaşlı seçmenlere neler söyleyerek başlamak istersiniz?
Evet, <laughs> öncelikle onu altını çizmek gerekir. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin Beşiktaş'ta daha önceki yıllarda seçimlerde başarısı gözüküyor. Fakat inanın biz şöyle söyleyeyim, özellikle yerel seçimlerde biz hizmetlerle, yapacağımız projelerle vatandaşlarımızın önüne çıkıyoruz. Şuna inanıyorum, eğer biz gerçek manada halkın nabzını tutup halkla beraber olup halka projelerimizi anlatabilirsek, ben inanıyorum ki bu algıyı biz kıracağız ve bu seçimde inşallah AK Parti'mizin birçok belediyede, birçok ilçede olduğu gibi, ilde olduğu gibi Beşiktaş'ımıza da inşallah AK Partili belediyeciliği halkımızla inşallah kucaklaştıracağız. Bundan hiçbir şüphemiz yok. Sokaklardayız, aylardır zaten geziyoruz. Vatandaşlarımızla bir aradayız. Projelerimizi anlatıyoruz. İnanın çok olumlu tepkiler alıyoruz vatandaşlarımızdan. İnanıyorum çok kısa günler kaldı artık sandığa. Güzel bir seçim atmosferiyle centilmence bir yarış olmasını diliyoruz. Ve sonuçta inşallah gülen taraf biz olacağız. Buna inanıyoruz. Yüreklilikle.
Aylardır sokaktayız dediniz. En büyük sorunları, en büyük beklentileri neler Beşiktaşlı seçmenlerin?
Evet. Şimdi bir kere şunu söylemek isterim. Beşiktaş gerçekten marka bir ilçe.
Ta ki Cumhuriyet'in kuruluşuyla beraber başlayan bir yapılaşma var Beşiktaş'ımızda. Bununla beraber tabii Beşiktaş'ın gerçekten çok ciddi problemleri var. Özellikle de böyle bir marka ilçeye son 10 yılda ne yazık ki yeterince hizmet gitmedi, yatırımlar yapılmadı. Birçok kaynağa rağmen belediyecilik hizmetinden Beşiktaş halkı yararlanamadı. Bizlerin tabii bununla ilgili gerçekten çok büyük projeleri var. Özellikle adaylığımız da açıklandıktan sonra Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Topbaş'la defalarca bir araya geldik. Projelerimizi beraber yürütüyoruz. Ve bizim anlatacağımız ilk projemiz, ilk projelerimizin başında da kentsel dönüşüm projesi geliyor. Tabii kentsel dönüşümü de iyi okumak lazım. Kentsel dönüşüm yerinde dönüşüm. Bir inşaat mühendisi olarak öncelikle tabii insanların kültürel alanda, sağlık alanında, sosyal alanda birçok noktada yatırıma ihtiyacı var. Yatırım yapmamız gerekiyor. Ama bunların ötesinde bir kere yapılması gereken ilk şey insanların can güvenliğini güvence altına almak. Bu da tabii ki sağlıklı yapılarla, sağlıklı binalarla olur. Bu noktada da biz kentsel dönüşümü gerçekten çok çok önemsiyoruz. Burada kentsel dönüşümde İnşallah eğer göreve gelirsek yapacağımız ilk şey Beşiktaş'ta bütün ilçe bazında tek tek binaların bir deprem analiz raporlarını çıkarmak. Ve burada bu çalışma sonunda da riskli görülen bütün yapıları bir şekilde vatandaşlarımızla bilinçlendirmek suretiyle ada bazında, bakın zaten kentsel dönüşümün ruhunda bu var. Ada bazında çalışmalar yapılarak orada hem sağlıklı, daha güzel binalar oluşturacağız, daha çevreci binalar oluşturacağız. Bununla beraber orada yeni otopark alanları ortaya çıkacak. Daha yeşil bir kent görünümüne dönüştüreceğiz Beşiktaş'ı. Çünkü Beşiktaş'ta özellikle de iki tane önemli vadisi var. Biri Ihlamurdere Vadisi, biri de Ortaköy'de Dereboyu Vadisi. Buralarda da deprem açısından ciddi riskler taşıyor. Buralarla da ilgili bizim özel çalışmalarımız olacak. Ve özellikle şunu söylemek istiyorum. Kentsel dönüşüm Beşiktaş'ın belki de İstanbul'da en çok ihtiyaç duyulan ilçelerin başında Beşiktaş geliyor. Başta da söylediğim gibi bunun temelinde Beşiktaş çok eski bir yerleşim birimi. Beşiktaş'ın lüks dediğimiz semtlerinde bile bakın 40 yıllık, 50 yıllık, 60 yıllık hatta daha eski yapılar var, siteler var. Bunların bir an önce yerinde dönüşmesi gerekiyor. İnsanlarımıza bu konuda çok ciddi projeler üreteceğiz ve onlara çok daha sağlıklı yapılarda yaşam imkanları sağlayacağız. Tabii bunun dışında kültür alanında Beşiktaş 39 tane ilçeye bakıldığı zaman eğitim seviyesi gerçekten çok yüksek bir ilçe. Burada tabii ne yazık ki özellikle son 10 yılda Beşiktaş gerçekten İstanbul'da diğer ilçelerle kıyaslandığı zaman çok ciddi irtifa kaybetti. Dün varoş diyebileceğimiz birçok ilçe, gecekondu semtlerinden oluşan birçok ilçe bugün ciddi yatırımlarla, doğru bir belediyecilik anlayışıyla inanın çok yol kat ettiler.
Bazıları inanın birçok noktada Beşiktaş'ı geçmiş durumdalar. Tabii ben eski bir Beşiktaşlı olarak, bu semtte yaşamış, Beşiktaş'a aşık biri olarak bunlardan son derece ızdırap duyuyoruz. O noktada da Beşiktaş halkımızın hak ettiği kültürel olsun, spor alanında olsun birçok projemiz var. Beşiktaş'ta özellikle Beşiktaş'ımızda tam teşekküllü bir devlet hastanesine de ihtiyacı var. Bunu da sağlayacağız. Kültür olarak, kültür merkezi olarak da bütün sanat ve kültür faaliyetleri içinde bulunduracağımız bir kültür merkezi planlıyoruz. Bakın bu çok önemli Beşiktaş'ta. Orada gençlerimiz gidecek, resim eğitimi, müzik eğitimi, çeşitli sanatlarda, bu konularda kurslardan istifade edecekler. Tiyatro salonları olacak. Beşiktaş'ımızda sinema salonları bakın çok eksik. Çevredeki semtlere gidiyor Beşiktaş gençleri, Beşiktaş halkı. Bunların içinde bulundurulacak bir kültür merkezi biz inşa edeceğiz. Onun dışında ben birçok kereler Beşiktaş'ımızdaki bulunan amatör spor kulüpleriyle bir araya geldim. Yaklaşık 15 tane amatör spor kulübümüz var ve bunların çok ciddi problemleri var. Beşiktaş'ta biliyorsunuz bizim medar iftiharımız bir Beşiktaş Spor Kulübümüz var.
Tabii bir de çok futbol sever bir semttir Beşiktaş.
Tabii, tabii kesinlikle öyle. Çarşısıyla, Beşiktaş halkıyla Beşiktaş Spor Kulübümüzün zaten her zaman yanında olacağız. Kulübümüzün Çilekli'de bir tesisi var. Çilekli tesislerinde. İnanın bu 15 spor kulübü, amatör spor kulübü haftada bir ya da iki kere, hem de öyle çok uzun vakit de değil, yani birer saat arayla buralarda antrenman yapıyorlar. Siz düşünün yani amatör kulüpten yıldız futbolcular, yıldız sporcular yetiştirmek için onların imkanlarını arttırmamız gerekiyor. Bu noktada da Ortaköy'de bizim çok güzel bir spor kompleksi projemiz var. İnşallah bunu göreve gelir gelmez temelini atacağız, projelendireceğiz. Burada Beşiktaş gençlerimizin, Beşiktaşlı gençlerimizin, hatta her türlü yaştan insanlarımızın da gelip spor yapabileceği alanlar oluşturacağız. Orada çim sahalar oluşturacağız. Kapalı yüzme havuzu, basketbol sahaları, tenis sahaları, Beşiktaş'ta kadınlarımızın da gelip oradan istifade edeceği çok güzel bir alan oluşturacağız. Onun dışında gene Beşiktaş'ımızın en büyük sıkıntılarından biri, Beşiktaş'ta 23 tane mahalle var. Bakın biz nereye gidersek gidelim, hangi mahalleye gidersek gidelim, esnaflarımız, vatandaşlarımız son derece mağdur. Otopark noktasında ciddi sıkıntı var.
En büyük sorun trafik ve otopark.
Çok ciddi, çok ciddi sıkıntılar var. Şimdi bununla ilgili biz bir proje geliştirdik. 23 mahalleye 23 otopark sloganıyla yola çıktık ve bu bakın bahsettiğimiz projelerin tamamı ayağa yere basan projeler. Hepsi üzerinde çalışılmış projeler. Bununla da ilgili gerek Büyükşehir Belediye Başkanlığımızdan gerekli desteği alacağız. Çünkü bazı mahallelerimizde Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın da arazileri mevcut. Onlarla da koordineli çalışmak suretiyle Beşiktaş'ta 23 mahallede Tüm araç ihtiyaçlarını, araç vatandaşlarımızın otopark ihtiyaçlarını belirlemek kaydıyla oralarda otoparklar inşa edeceğiz ve bu otoparkların bir özelliği olacak. Mümkün olan otoparklarımızın tamamını yer altında inşa etmeyi planlıyoruz.
Yeraltı otoparklar.
Tabii. Çünkü biz kentsel dönüşümle ya da yapılacak olan bu spor tesisleri, kültür merkezleri, burada biz inanın şunu özellikle söylemek istiyorum. Beşiktaş'ın bir betonlaşmaya, yapılaşmasına biz asla izin vermeyeceğiz. Çünkü Beşiktaş gerçekten tarihiyle, konumuyla, çok kültürlülüğüyle korunması gereken bir değer. Boğaz'ın incisi bir semtimiz. O noktada da Beşiktaş'ta biz asla yapılaşmaya izin vermeyeceğiz. Bu oluşturacağımız otoparkların da çoğu mümkünse yer altında olacak. Bazıları belki normal standart otoparklardan oluşacak ve bu otoparklarda biz vatandaşımıza, o semtteki vatandaşlarımıza, yaşayan mahallelerdeki vatandaşlarımıza abonmanlık tesis edeceğiz ve bu şekilde oradaki vatandaşlar çok uygun fiyatlara otopark hizmeti alacaklar. Bu da tabii çok önemli gördüğümüz projelerden biri. Sağlık alanında bazı yatırımlar düşünülüyor. Beşiktaş'ın şu anki mevcut belediye binası zaten 10 yıldır belediye başkanlığı yapan kadrolar tarafından yapılmadı. Ondan önceki 10 yıl önceki belediye başkanımız tarafından, Yusuf Nanoğlu Bey tarafından yapılmıştı, Sayın Başkan tarafından. Fakat şu anki görünümüyle de diğer ilçelerin o belediye saraylarını gördükten sonra vatandaşlarımız zaten bizim bir an önce bu noktada bir atılım yapmamız gerekiyor. Bununla ilgili de yeni projelerimiz var. Biz belediye başkanlığı binamızı taşıdıktan sonra, bir belediye sarayı yaptıktan sonra Beşiktaş'a yakışır. İnşallah mevcut belediye binasını da hastaneye dönüştüreceğiz ve Beşiktaşlıların hizmetine sunacağız.
Şu an var olan belediye binası hastane olacak.
Şu an aynen öyle. Şu an var olan belediye binamızı biz hastane yapacağız inşallah. Ayrıca yine Sağlık Bakanlığımızla da koordine olarak kendilerinden muhakkak en kısa zamanda Beşiktaş'ımıza bir tam teşekküllü devlet hastanesi yapımı noktasında da görüşmelerimiz olacak. Ben inanıyorum ki Sağlık Bakanlığımız da Beşiktaş gibi güzide bir ilçemize inşallah çok kısa zamanda böyle bir yatırımı gerçekleştirecek. Onun dışında Ortaköylü, ben bir Ortaköylü olarak tabii Ortaköy'de yaşadım, doğdum, büyüdüm, sokaklarını biliyorum. Ortaköy'ün çok güzel bir vadisi var. Ortaköy'ün sonunda başlayıp da Levazım'a kadar uzanan çok güzel bir vadisi var. Biz orayı ihya edeceğiz. Çok güzel orada yeşil alanlar oluşturacağız. Vatandaşlarımızın sadece Ortaköylülerin değil, bütün Beşiktaşların oraya gelip dinleneceği, hafta sonlarını geçirebileceği orada güzel bir botanik bahçesi yapacağız. Çok güzel alanlar oluşturacağız. Nikah salonumuz çok yetersiz. Yine bundan önceki belediye başkanımızın yapmış olduğu, inşa etmiş olduğu, belki o günün şartlarında ihtiyacı karşılayacak olan fakat günümüz koşullarıyla örtüşmeyen bir nikah salonumuz var. Gene projelerimizden biri Beşiktaş'a yakışır bir nikah sarayı yapmak.
Ve kent müzesi. Bakın bir kent müzemiz yok. Deniz müzesi var biliyorsunuz sahilde. Çok güzel bir deniz müzesi var ama yani Beşiktaş'ın o tarihi dokusunu ortaya çıkaran, gençlerimizin gelip işte Beşiktaş halkının, İstanbul halkının, vatandaşlarımızın gelip ziyaret edeceği bir kent müzesi yok. Bununla da ilgili aslında çok güzel bir yer var. Şu an mevcut kaymakamlık binamızın kullanıldığı, kaymakamlık binası olarak kullanılan bir kısmında nüfus müdürlüğünün oldu. Biz bunların tamamını inşallah göreve gelirsek bir hükümet konağında toplayıp Emniyet Müdürlüğü, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Nüfus Müdürlüğü, Tapu, bunları bir hükümet konağında toplayıp işte ortaya çıkacak olan alanlarda projeler üretip Beşiktaş halkının hizmetine sunacağız. Bunlardan biri de şu anki mevcut, bilirler belki birçok vatandaşımız bilir orayı. Şu an kaymakamlık binası olarak kullanılan o tarihi bina şu an Büyükşehir Belediye'mize ait mülkiyeti. Biz orada orayı restore edip inşallah Beşiktaş'a bir kent müzesi hediye edeceğiz.
Yani kaymakamlık ve belediye taşınacak, hastane ve müze olarak değişecek.
Evet, evet.
Peki en çok merak edilen, belki de en büyük dert diyebiliriz Beşiktaş'taki trafik sorunu.
Evet.
İstanbul için de çok önemli bir nokta. Trafik açısından Beşiktaş işte karşı trafiği olsun, karşıdan gelenlerin artık işe gitmek üzere güzergahları olsun. O yüzden Beşiktaş çok önemli bir nokta. Bir kilit noktası gerçekten de kilit oluyor belli saatlerde.
Evet.
Bununla ilgili çalışmalarınız var mı?
Şimdi tabii trafik sorunu İstanbul'un yıllardır sıkıntısını çektiği bir sorun. Bunu hepimiz biliyoruz. Fakat tabii bakıldığı zaman dünyanın birçok mega kentinde trafik sorunu mevcuttur. Bugün New York'a da gitseniz, Londra'ya da gitseniz, Paris'e de gitseniz burada ciddi trafik problemleri var. Fakat tabii bu ülkeler çok uzun yıllar önce metro yatırımlarını 50 sene önce, 100 sene önce metro yatırımlarını başlayıp belli bir noktada bitirdikleri için insanlar en azından trafikte gidemeyecekleri yerde yer altına inip istedikleri şekilde ulaşımlarını sağlıyorlar. Tabii biz de hükümet olarak, AK Parti olarak göreve geldiğimiz süre içinde çok ciddi İstanbul'da özellikle de belediye başkanımız Sayın Kadir Topbaş'ın da önderliğinde, liderliğinde yürütülen bu projelerle İstanbul gerçekten çok ciddi adımlar attı. Çünkü bakın metro yatırımı çok ciddi bir yatırımdır. Milyar dolarlarla ölçülen bir yatırımdır. Ve bununla ilgili de ciddi kaynak gerekir. Bu kaynaklar da tabii vatandaşın işte bu imkanları doğru kullanılmak kaydıyla oluşturulacak yatırımlardır. Aksi takdirde biliyorsunuz uzun yıllar önce metro projeleri vardı. 20 sene önce de vardı ama hiçbir adım atılmadı. Ve bizim iktidarımızla beraber Sayın Kadir Topbaş'ın da belediye başkanlığı süresince İstanbul'da birçok metro yatırımları yapıldı. Biliyorsunuz Marmaray yapıldı.
Ve Beşiktaş'la da ilgili şöyle söyleyeyim. Şu an kazısı devam eden Levent'ten başlayan Etiler, Göz Hastanesi ve Boğaziçi Üniversitesi'ne ulaşan bir metro kazımız şu an devam ediyor. İnşallah 2015'te bu hattı devreye sokuyoruz. Bu da tabii öğrencilerimiz için de, özellikle de Boğaziçi Üniversitesi'ndeki öğrencilerimiz için de çok güzel bir çalışma olacak. Ayrıca gene Büyükşehir Belediye'mizin planlarında metro Kabataş'tan başlayan Dikilitaş, arkasından işte Darphane, Balmumcu üzerinden Mecidiyeköy'e gene ulaşan projesi şu an proje safhasında olan, inşallah önümüzdeki yıl başlayacağım. 2-3 yıl içinde de hayata geçirilecek bir proje. Gene başkanımızın şu an taslak projeleri üzerinde çalıştığı ki eğer inşallah bu gerçekleşirse, inşallah bu da bizim belediyecilik hizmetimizle ortaya çıkacak olan bir çalışma olacak. Bu da Boğaz'a metro. Yani bunu Kadir Başkanımızla da görüştüğümüzde bunun şu an bir fizibilite çalışmalarının yapıldığı. Tabii bu zor bir proje.
Nasıl açar mısınız Boğaz'a metro?
Bakın Boğaz'a metro şöyle söyleyeyim. Yani Kabataş metrosunu Kabataş'tan sonra Beşiktaş, Çırağan, Ortaköy, Kuruçeşme, Arnavutköy sahili komple içine alan bir proje olacak. Eğer inşallah bunu hayata geçirildiği takdirde Boğaz'ın bütün biz trafik problemini halletmiş olacağız. Ama tabii bu belki daha uzun süreli bir proje olacak. Bizim daha kısa çözümlerimiz var. Mesela gene Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın yürüttüğü bir meydan projesi var Beşiktaş'ta. Yıllardır şu an bazı sorunlardan dolayı hayata geçirilemeyen bir proje bu. Ben başkanımızla da en son yapmış olduğumuz görüşmede inşallah bunu 1-1,5 yıl gibi kısa bir sürede hayata geçireceğiz. Beşiktaş Meydan Projesi ile beraber, bakın orada tarihi bir doku var Beşiktaş'ta. Orada Sinan Paşa Camii'nin tamamen ortaya çıkacağı, Barbaros Hayrettin Türbesi'nin yine tamamen ortaya çıkacağı, Deniz Müzesi'nin içine alan, yukarıdan Barbaros Bulvarı'nın sonundan sahile kadar uzanan orada muazzam bir alan oluşturacağız. Burada trafik de çok ciddi düzenleniyor. Bizim web sayfamızda seçmenlerimiz gelip çok rahat görebilir şu an projenin son halini. İnşallah biz de göreve gelirsek zaten projeyi de ilçe belediyesi olarak hızlandıracağız, katkıda bulunacağız. Onun dışında bizim gene bir projemiz meydanla ilgili Levent Çarşı. Levent Çarşı da tabii o tarihi dokusu Levent'in. Biliyorsunuz o Levent'te bizim sit alanımız var. Orada birçok villadan oluşan bir bölge var. Ve Levent Çarşı'da ne yazık ki vatandaşlar gelip orada esnaftan alışveriş yapmada ciddi sıkıntı çekiyorlar. Başta da otopark problemi var orada. Bizim o Levent Çarşı ile ilgili bir projemiz var. O projeyle beraber trafiği tamamen yer altına alıyoruz.
Ve meydanın altında yine otoparklar oluşturarak vatandaşlarımız oraya rahatlıkla gelip arabalarını park edecekler ve üzerinde çıkan o meydanda, alanda da çok nezih kafeteryalar olacak. İnsanlar Levent halkı özellikle arabaya da ihtiyaç duymadan yürüyerek gelecekler. O meydanı kullanacaklar, değerlendirecekler. Büyükşehir Belediye'mizin gene Beşiktaş'ı ilgilendiren güzel bir projesi, teleferik projesi var. Önümüzdeki yıl o da hayata geçecek. Mecidiyeköy'den başlayıp Zincirlikuyu'da bize uğrayacak. Daha sonra Beşiktaş Zincirlikuyu'dan karşıya geçecek. Altunizade'den Çamlıca'ya bağlanacak. Bu bir kısım trafikle de alakalı insanların hem eğlenceli, zevkli bir şekilde karşıya geçmesini sağlayacak hem de Beşiktaş'a turistik <laughs> tabii ki muhakkak turistik noktada da Beşiktaş'ı gene bir cazibe merkezi haline getirecek.
Çok büyük bir süre olur eminim. <laughs> Teleferikte de çok büyük bir süre olur.
Ayrıca başkanımızla yapmış olduğumuz son toplantıda gene çünkü Büyükşehir'in bu noktada desteğine ihtiyaç duyuyoruz. Eminönü'nden başlayıp Sarıyer'e kadar ulaşacak bir tekne projesi. Burada hat oluşturulacak. Kuzey-güney hattıyla çalışacak bu tekneler. Bunlar çok büyük olmayacak. İstanbul'un tarihi dokusuna da hitap eden çok şık tekneler yapılacak. Bunlar vatandaşlarımız mesela örneğin Ortaköy'den bu vasıtalara binmek kaydıyla istedikleri yöne, Sarıyer tarafına ya da Eminönü tarafına hareket edecekler. Ve bu noktada da inanın o Beşiktaş'taki, özellikle Beşiktaş'ın biliyorsunuz sahilde çok ciddi bir sahil şeridi var, kıyı şeridi var. Burada ciddi, özellikle akşam üzeri çok ciddi trafik oluyor. Vatandaşlarımız da bu sadece tabii Beşiktaş'ı da ilgilendirmiyor. Eminönü'nden başlayıp daha Sarıyer'e kadar gidecek olan tüm hatta vatandaşlarımızın orada kesinlikle, kesinlikle, evet.
İşte onun için çok önemli bir noktada. Herkes etkileniyor.
Ayrıca son olarak yine Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın yine yapacağı İstinye ve Tarabya'da hayata geçirilmiş olan bu tekne parkları var. Biz Beşiktaş'ta da inşallah biri Kuruçeşme'de, biri de Bebek'te olmak üzere gene iki tane küçük marina, mini marinalarımız olacak. Burada da gene deniz sever vatandaşlarımızla Beşiktaş'ımızı orada buluşturacağız inşallah. Sosyal projelerimiz var. Belki daha sonraki sorularınızda onları da anlatmak isterim.
İnşallah bugün programımızın süresinin sonuna geldik.
Evet.
Sosyal projelerden aslında fazlasıyla hep projelerinizi dinledik. Gerçekten anlattığınız projeler oldukça kulağa hoş geliyor.
Evet.
Başarılar diliyoruz. Programımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz. Son sadece bir seçimle ilgili bir cümle alabiliriz.
Son olarak bir iki cümle daha söylemek istiyorum. Yani biz tabii sosyal sorumluluk projelerimiz aslında en az diğer projelerimiz kadar önemli. Burada biz engellilerimizle ilgili ciddi projeler ortaya koyacağız. Kadınlarımızla ilgili, gençlerimizle ilgili ciddi projelerimiz var. Beşiktaş'ın kültürüyle alakalı festivaller olsun, okullara yardım olsun, bakın burada sosyal, yani belediyecilik neticede halkla direkt iç içe olmaktır. Yani biz bir kere Masa başında belediyecilik anlayışını yıllar önce Türkiye'de bıraktırdık. Biz halkın içinde olduk. Hep halkın içinde olacağız. Belediye başkanı seçilirsek de yine halkla beraber halk meclislerimiz olacak. Vatandaşlarımızla beraber olacağız. Ben son olarak Beşiktaş halkına seslenmek istiyorum. Lütfen bizler bakın bu kadar büyük projelerle geliyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın desteğiyle geliyoruz. Beşiktaş çünkü son 10 yılda gerçekten çok ciddi irtifa kaybetti. İdeolojiyi bir kenara bırakalım. Hizmete bence bu noktada değer verelim. Biz burada Beşiktaş halkının da desteğiyle inşallah gümbür gümbür geliyoruz ve bu büyük projeleri hayata kazandırıp Beşiktaş'ımızın önünü açacağız ve Beşiktaş'ı tekrar eski günlerine, o marka değeri olduğu markalı günlerine inşallah kavuşturacağız Beşiktaş'ımızı.
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bugünkü konuğumuz AK Parti Beşiktaş Belediye Başkan Adayı Zeynel Abidin Okul'du. Tekrar karşınızda olacağız. Şimdilik hoşçakalın.